Evet, merhaba. Ben Kocaeli, Kartepe'den Jetali. Şimdi bu videomuz hem Defineci Jetali kanalımızda yayınlanacak hem de Jet Ali kanalında yayınlanacak. Biliyorsunuz iki ayrı kanal var. Bir de Jet Ali Sağlık kanalı var. Bir de TikTok'ta jetali.jetali isimli kanalımız var. TikTok'ta ayrıyetten. Olay bu. Şimdi bir de bir kanalımız daha var. Ona da arada bir videolar yüklüyorum. Ona da söylemiş olayım bu arada. COS TV diye bir kanal var. Kos.tv diye bir YouTube gibi bir kanal var. Tabii ki YouTube gibi meşhur değil ama daha özgür, en ufak bir şeye ceza vermeyen bir kanal. Yeni bir kanal. Onda da ayrıyetten bir kanalım daha var. Şimdi bu biliyorsunuz Pulse Drive Scuba Dedektör. Yani Pointer'da deniliyor. Bunun güçlüsü, Pointer'ın güçlüsü. Bakın şimdi. Açtım şu anda. Bakın tuttum. Bir şey ötmüyor değil mi? Sadece buraya yaklaştırdığım zaman ötüyor. Orada sarkaç define çubukları falan var. Bakın elimde ne var? Pomza taşı var. Bunu bir deneysel çalışma için almıştım. Pomza taşı var. Bakın mineral yani. Gitmiyor. Bakın. Görüyor musunuz? Gitmiyor. Hatta şu anda bu kolumdaki bilekliğin içinde az miktarda metal var. Ona da gitmiyor. Bakın buraya tutuyorum. Gidiyor. Bunlara gitmiyor. Peki. Sıkıntı şu. Şimdi başka bir şey gösteriyor. Bu pomza taşının çuvalı var. Bakın. Gitmeyen nasıl gidiyor? Görüyor musunuz? Yani miktar çok olduğu zaman bu dedektörler miktar çok olduğu zaman maalesef böyle şey yaptığın zaman buradaki metallere gitti. Maalesef miktar çok olduğu zaman minerale gidiyor. Yani hatta buradaki diğer şeylerden çok uzak durayım. Şöyle biraz da geri durayım. Bakın bir daha açıyorum. Bir daha açıyorum. Bakın normalde az olana gitmeyen çok olana nasıl gidiyor bakın. Yani çok olduğu zaman olay değişiyor mineralde. Çok olduğu zaman olay değişiyor. Ama bakın mesela tutuyorum pomza. Gitmiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Kolumdaki az olan şey böyle küçük metal bilekliğin şeylerine, boncuklarına da gitmiyor. Gitmiyor. Bakın. Ama çok olduğu zaman olay değişiyor. Dolayısıyla yani kayada çok miktarda mineral varsa kayada para kasası diye zannettiğiniz Kayada hiçbir şey olmayabilir. O yüzden iyi bir makineyle hem boşluğunu hem de değerlisini ölçseniz sonra bu sinyal alsa çok daha başarılı olur. Ama şansınıza, yani bu kayanın içinde diyelim ki 5 kilo altın var. Öter, kafayı yer hatta. Ama çok miktarda kayada mineral varsa ona da gider. Ama az olan minerale gitmiyor. Veya basit minerallere gitmiyor. Çok olacak illa. Şimdi bu 25 kilo muydu? 10 kilo mu ne? Bakın bir taneye gitmiyor, 10 kiloya gidiyor. Tekrar gösteriyorum. Bakın bir taneye gitmiyor gördüğünüz gibi. Şu anda açık bu. Bakın. Gördüğünüz gibi oradaki sarkaçları falan tutuyorum. Açık gitmiyor. Ama çok olduğu zaman bakın olay değişiyor. Dolayısıyla yani ben hiçbir firmanın güdümünde değilim. Hiçbir firmanın yalakası değilim. Ben neyse onu söylüyorum. Dolayısıyla sadece şu makine çok pahalı da değil. 5000 lira bile değil şu anda bugün itibariyle. Yani 8. ayın 4'ü 2023'te bu videoyu çekiyorum. Bugün itibariyle 5000 lira bile değildir veya olduysa da yeni olmuştur. Yani bunun fiyatı pahalı olmayan güçlü bir makine. Pulse Pointer diye geçiyor. Nokta nokta makron. Bir dakika, markası nerede yazıyor bunun? Scuba dedektör diye geçiyor. Yani pulse dedektör de deniliyor bunlara. Pulse pointer, scuba dedektör diye de geçiyor. Scuba. Hatta bunlar contaları falan var. Ben su altında kullanmayacağım için contalarını attım. Şey yapmadım. Yani su altında ben kullanmayacağım için ben bunun şu kapağını bile kaybettim hatta. Bilerek kaybettim yani. Buralarda bir yerdedir de önemsemiyorum yani. Anladınız mı olayı? Önemsemiyorum. Niye? Ben bunu karada kullanmak için aldım. Ama dediğim gibi mineral çoksa hemen hemen bütün dedektörler minerale gidiyor. Ha, büyük dedektör gösteriyor. Yani bakıyorsunuz gümüşü bile değersiz gösteriyor. Hepsini değersiz gösteriyor. Büyük dedektör. Ama onların da kusuru var. Derini çekmiyorlar. Dolayısıyla bugün beni biri aradı. Normalde ben arayanları artık fazla uzatmıyorum. Kapatıyorum çünkü dünyanın her yerinden arıyorlar. Hepten ücretsiz danışmana döndü. Kızıyorum yani. Gelen geçen herkes sanki danışmana çeviriyorlar beni.
Oysa ben mesela bu Gold Legend makinenin satıcısı da değilim. Benim makinem de yok. Onu da kiralamıyorum. Eskiden böyle bir video çekmiştim. Başka arkadaşların o ekipten de kazmadıkları için ayrıldım. Ayrıldım. Artık tek çalışıyorum. Yani bir de herkes her kafadan bir ses çıkıyor. Herkes akıl veriyor. Kimileri patronluk taslıyor falan. O tür şeyler olduğu için ben kimseyle kalıcı bir ortaklığım söz konusu değil. Ben kafam eser tek giderim. Kafam eser Ahmet'le giderim. Kafam eser Mehmet'le giderim. Dolayısıyla kimseye bağlı olmayı seven biri değilim. Ben özgürlüğü seven biriyim. Kimseye de eyvallahımız da yok bu arada. O makineler bana ait değil. Bana ait olan makineler teknoloji ekibinin bir makinesi var. Bir de bu var. Diğer makineleri sattım. Onların paralarını borsaya aktardım. Borsa aldım yani anlayacağınız. Olay bu. Olay bu. Başka diyeceğim. Yani bu makine minerale gitmiyor ama mineral çok olursa minerale gidiyor. Bu kadar. Olay bu. Umarım anlaşılmıştır. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Bir de şunu ilave etmek isterim. Unutmayın ki altın, gümüş, bakır bunlar zaten hepsi birer mineral. Ve hepsi doğadan, kayadan, topraktan, suyun içinden çıkıyor falan. İşte küvers taşından çıkıyor, çeşitli şeylerden çıkıyor. Dolayısıyla altın da bir mineral olduğu için içinde bir miktar altın olan kayaya bu dedektörlerin sinyal alması gayet doğal. Çünkü altın bir metal ve kayanın içinde doğal altın varsa biraz miktarı fazlaysa bu makine orada kafayı yer. Yani bu makineler sizi yanıltabilir de define de buldurabilir. Anladınız mı olayı? Doğruya da gider, yanlışa da gider. Minerale de gider, defineye de gider. Hepsine gider. Ben yalan söylemeyi sevmem. Ama çok fazla sinyal alıyorsa, böyle adeta kafayı yiyorsa, çok güçlü sinyal alıyorsa, böyle titreşimi elinizi sallıyorsa falan, o zaman içinde define olma ihtimali biraz daha mantık olarak daha çoğalıyor. Unutmayın, altın da, gümüş de, bakır da bir mineraldir. Dolayısıyla siz define olan altın arıyorsunuz ama kayanın içinde de altın vardır. Suyun içinde altın vardır. İnsan vücudunda 7 miligram altın vardır. Altın azaldığı zaman hatta hafiften keçileri kaçırır falan. Dolayısıyla aklınıza gelebilecek toprakta altın vardır, taşta altın vardır, işte bilmem birçok şeyde altın vardır. Birçok şeyde altın vardır. Yani şu cep telefonunda bile altın var. Az miktarda tabii ki.
Her şeyde altın var. Olay bu. Her şeyde altın var. Dolayısıyla altının birçok şeyde olduğu, suda bile olduğu, insan vücudunda bile olduğu ve kayalarda da olduğunu ve altının doğal bir mineral olduğunu unutmadan define işi yapın. Makine kafayı yedi. Tamam, burada altın var, payı bulduk. Yok öyle bir şey. Doğal altın varsa o da az miktardaysa onu kuyumcuya da satamazsın. Az miktardaysa. Ama dağınık bir şekilde az miktardaysa makine kafayı yer. Dolayısıyla ayrımlı makinelerde çok derini görmüyorlar maalesef. Ayrımlı makinelerde derini görmüyorlar. O yüzden bu işlerde avucunuza almadığınız sürece, hatta çıkan altınları bozdurmadığınız sürece boşuna hayal kurmayın. Olay bu. Hadi bakalım, iyi günler, kendinize iyi bakın.